Kenan İmirzalıoğlu efendim sunucusu olduğu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında öyle bir gafa imza attı ki Aman Bre Deryalar adlı türküyle ünlenen Arif Şentürk'ten bahsederken rahmetli dedi, onun öldüğünü söyledi. Halbuki gerçek hiç de öyle değildi, izleyelim.
Sağlık olsun. <chuckles>
Rahmetli olan sanatçımızdan dinledik. Beni de bir nostalji yaptırdı.
Evet.
Arif Şentürk nur içinde yatsın.
Arif Şentürk, evet.
Vefat edildi de bayağı oldu.
Evet.
Yani çocukluğumda radyodan dinlerdik.
Evet, stüdyomuzda bir konuğumuz daha var. Önce kahkahalarını duyduk, sonra kendisi geldi. Ünlü oyuncu ve sunucu İpek Tanrıyar. İpek, hoş geldin.
Hoş bulduk. Özlemişim sizi.
Biz de seni, sen orada bayağı bir güldün Berdan Mardin'in
Evet.
Ya ben hiç görmemişim.
fotoğrafına.
Tabii şimdi çocuk olunca benim televizyonla pek aram yok. Magazini çok sıkı takip etmiyorum. Fotoğrafı görünce koptum, gözümden yaş geldi ya. Çok güzel bir sabah bugün.
Evet.
Feraye'yi gördüm. Medyapım günlerini hatırladım falan.
Evet.
O böyle ağlayasım geldi. Bütün çocukluğum gözümün önüne geldi. Çok tuhaf ve ama çok da güzel bir sabah yani benim için.
Evet.
Tekrar merhaba.
Berdan
<laughs> Berda çok komik olmuş ya.
da senin gibi saçları boyatmayı bırakmış, kendi doğalına bırakmış. Bir de böyle tişörtle giymeyince ceketin içine böyle bir görüntü ortaya çıkmış.
Koptum koptum vallahi.
Telefon bağlantımız hazır mı arkadaşlar?
Evet. Telefon bağlantımız hazır. Kenan İmirzalıoğlu'nun yarışmada rahmetli diye bahsettiği, öldü sandığı ünlü sanatçı Arif Şentürk şu an telefon hattımızda.
Evet.
Arif Bey, günaydın.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sizi sormalı.
İyi, sağ olun. O akşam, yarışma akşamı ne yaşadınız bize bir söyler misiniz?
Valla ben akşam böyle uzanmıştım. Seyrederim o Kim Bir Milyon olmak ister, yani olmak ister. İzlerken baktım anlıyorsun benim türkümün sözlerinden yazıldı. Heyecanlandım ben, biliyor musun? Bakalım bilecek mi? Çünkü bu yeni nesil artık yavaş yavaş bu türkülerimizi ve şarkılarımızı artık tanımamaya başladılar. Alo.
Evet, dinliyoruz biz sizi, evet.
Sesim geliyor değil mi?
Evet, evet.
Neyse bekledim. O arada da yanlış verdi. Çünkü ikimiz de bir boydayız. Biz delikanlıyız. İkimiz biz bir yoldayız yazıyor orada. Bu çocuk bilemedi. Bu sefer Kenan dedi eski sanatçıdır, anlıyorsun, değerli sanatçıdır. Allah rahmet eylesin, iyi bir sanatçıdır. Ben bu sefer daha da şey oldum. Çünkü 5 Kasım'da başıma başka bir şey geldi. 5 Kasım'da sahneye çıktım. Birinci türkü okurken benim arkadaşım Orada sahnede düştü. Orada öldü.
Aa, başınız sağ olsun.
Yani bu üst üste geldi. Ben de şimdi çare arıyorum. Nereye arayayım? Nereye arayayım da ya kardeşim yanlış bir şey yazıyorsun. Ben yaşıyorum. Düşündüm. Kimi düşündüm? Hiç şey bulamadım. Çünkü gece zaten önceden yapılan bu programlar önceden çekiliyor.
Bant çekiliyor, evet.
Şimdi bekledim, şey aradım. Belkıs Akkali benim güzel dostumdur. Biz 40 senemizi, 50 yılımızı verdik onlar. Belkıs dedim ya ne yapabiliriz? Vallahi abi dedi bilmiyorum. Derken böyle sabaha kadar ondan sonra telefonlar boyuna çaldı. Şimdi önce adam arıyor beni. Acaba benim sesim çıkacak mı diye. Anlatabiliyor muyum? Tedirgin. Gerçek mi acaba? Alo.
Evet, dinliyoruz biz sizi, duyuyoruz. Peki sosyal medyada da böyle yorumlar yapıldı. Onları da gördünüz mü?
Hepsini gördüm. En sonunda ben efendim sağ olsun dün Kenan aradı beni. Abi dedi özür dilerim. Bana getirilen metin, getirilen şey buydu. Ben bilmiyordum. Sana karşı mahcup oldum. O da haklı çünkü bilmediği bir şeyi önüne koymuşlar. Ben onu severim ki Kenan'ı. Kenan anlasın.
Evet.
Allah var. O açıdan
Böylelikle tatlıya bağlandı.
Zaten
Gönlünüzü aldı arayarak.
araması da güzel bir incelik, hoş bir hareket olmuş. Evet.
aradı aradı aslan gibi. <clears throat> Zaten severim onu ben. Yani tam böyle Osmanlı delikanlısı gibidir. Tavrıyla, kişiliğiyle. O açıdan aradı beni. Olay bundan ibaret.
Peki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Size kolay
Allah uzun ömürler
teşekkür ederiz.
gelsin.
versin.
Ömrünüze ömür kalsın Arif Bey.
Kızlar kolay gelsin hepinize.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun. Evet, türküsüne.
Çok önemli bir sanatçı. Allah uzun sağlıklı ömürler nasip etsin.
Amin.
Amin.
Evet.
Evet.